Adana ocağımızdır. Ne zaman bu civarı?
Normal belediyecilik anlayışının dışında biz insanımızın yaşadığı her yerde, insanımızın ihtiyaçlarına göre, insanın doğasına, dokusuna, insan fıtratına uygun birçok projeleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Umarım bu salondan ayrılan değerli eğitimcilerimiz, değerli kardeşlerimizin sınava bakış açısı, hayata bakış açısı ciddi anlamda değişmiş olarak eğitimin sonunda çok ciddi katkılar alarak inşallah ayrılacağınıza biz inanıyoruz.
Siz bir bireysiniz, bizim için çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Sizin fikirleriniz, sizin düşünceleriniz, sizin eksikleriniz, sizin için yapmamız gereken bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü biz sizden çok umutluyuz. Yarın inşallah bu yüce milletin, bu asil milletin idaresinde sizler söz sahibi olacaksınız. Onun için sizlerin iyi yetişmeniz, kaliteli yetişmeniz ve geleceğe umutla bakmanız, bakabilmeniz bizim için çok değerli.
Üniversiteyi kazanmak, üniversitede mezun olmak ya da bir meslek sahibi olmak inanın yeterli şart olarak görmemeniz gerekiyor. Ben hepinizin dünyayı en iyi şekilde nasıl yönetebilirim? Dünyada bu milletin mührünü nasıl vurabilirim? Dünyada birçok kimsenin düşünmediği gelişmeleri nasıl yapabilirim? Bunun mucidi ben nasıl olabilirim hesaplamanız lazım.
Bu çalışmasızlıkla bu sınavın olmayacağını fark etmesi iyidir bir insan. Ha, bir grup öyle yapmadı. Ne mi yaptı? Konuşuruz. Birinci sayı 2 milyon 300 bin. İkinci sayıyı veriyoruz. Bizim güzel ülkemizde ilkokul birden başlayıp lise son sınıf dahil okula giden öğrenci sayısı. Düşün, söyleme bana. Üniversiteye gidenleri katma, 5 milyon kişi filanlar onlar. Hocam ya öyle demeyin, ben YGS... Ne oldu YGS'de? Gelin biraz YGS'yi konuşalım, sonra sayılara dönelim. Yaparsın çocuğum sen. Ver gazı. Ben yapmayacağım da kim yapacak, zaten aslanlar gibiyim, gencim, güzelim. Ne oldu? İlk 50 bine girerim. 150 bine eyvallah dedi. Ama sınavda sen bunun Pisagor bağıntısını anlamak için Pisagor bağıntısını bilmen yetmiyor. Bir şey daha gerekiyor. Sana verilmiş olan en kıymetli şey. Bu çalışacak. Bu sana emaneten verildi çocuğum.
İçini saçma sapan şeylerle doldur diye verilmiyor bu sana. Ve herkese de verilmiyor bu, dikkat edin. Kiminde bu kadar, kiminde bu kadar. Ha, bunu geliştirmenin yolu ne? İşte o benim çalışmak dediğim şey. Bu. Haydi ders çalışmaya. Haydi. Hadi ders çalışmaya. Haydi ders çalışmaya.